Biri miydi değil mi?
Hı.
Anası mıydık yoksa atma bana.
Hayır, anası değilmiş.
Ee.
Yakından biriymiş ama sevdiği bir abasıymış. Hani ben nasıl seversem yakında görsün öyle.
Ha, çok seviyormuş Çoban Osman'a nifirle on ölürsem ben demiş dediler.
Ha, evet.
Duydum, öyle duydum. Hakikatte öldüğünde bayağı çaldı. Ben buraya gelmedim ya yanmam. Öyle dediler hani diyenlerden duydum ben.
Kimdi ki acaba?
E, mahalle bilirdir o zaman o kime çaldığını. Ben o öğreneyim de İbrahim'e deyivereyim. <laughs>
Ne?
Vardı, var var öyle oldu bilse doğrudur.
Çaldı yani Çoban Osman'a.
Hı, çalmış.
Çalmış.
Yukarı bağ getirdi.
Ama nobal atmış çalmasan için.
Öyle.
Tabii o bal atmış, evet.
Hı.
Ne,
İlle nobal atmış, çalıvermiş, adamcık da çalmış, noballanmış.
Neferini yukarı bağ getirdi bizim oranın. Bağın kartoz yoluna.
Ha.
Bir çalardı, bir çalardı, bir çalardı, bir çalardı. Dönüverirdi, bir ağlardı, bir ağlardı, bir ağlardı.
Derdini döküyor.
Hacı genişidim gayrıdırdı.
Biz onunla büyüdük.
Rahmetli.
O bizim da kara oynuyordu da
İçinde ne vardı kim bilir. Ne var?
İçinde derdi neydi kim bilir.
Ne vardı
e,
Bilen mi var? Bir dökeceği
öyle.
Alıbol'un düştüğü
yok, içeceği yok.
Gökçe yok.
taşta dağ evinde
Bir,
Ya
durka.
bir derdin ağlardı.
içini bir alan yok, bir şey den yok.
Benim ev öyle olurdu. Onların evi orada. Razaba vardı karısının.
Çok iyiydi.
Bu alı alı veli dedikleri şeylerin şeyi güllü. Güllü derdi çoban atma kızım derdi. Bul derdi. Onlar kekeş konuşur ya. Bul derdi. Memurlara ver kızım derdi. Hatma bak. Allah derdi. Bul derdi. Diller acı kekeştir ya. Heybede taşınıyordu eşeğin üstünde affedersiniz. Birin bir yana birine bir yana. Memurlar ol oğlum dedi. Hani memur oldu oğlanlar ama kendi göremedi Fatma bacağız. Çok severdi çocuklar.
O çocuklarına yazın işlerdi, kışın ırazaya attırmazdı o kadar.
Düğünde deri dedirin. Helva dürüverdim, evveli bir şey mi vardı? Etil ekmeği koyuverdiler de karnını doyurdu
Bakmazdı.
Dağlarda değil mi o mantarları toplar toplar toplar.
mu? Tefi çok iyi çalardı. Onunla ilgilenen olmadı da derin.
Dama bir sererdin aba.
Karnını doyuran olmadı mı?
Kömürlerle mantar kurudurdu. Kışın yerirdi.
İki vuruverdi, vuruverdi, koyuverdi oraya tefe de varı giderdi.
Bir de bir şey silmezdi. Kışın yerler mi, yenme mi hiç umursanmazdı.
Evveli yokluk ya, karnını doyuran oldu mu?
Ne köpek kurudu, ne mantar kurudu.
Oh, o zaman dünyanın.
Yok.
Hı.
Meğersem onlar kışın kavuru kavuru yermiş, onlar alışkınmış.
Yiyemediniz. Çayımız da var.